Merhaba. Bu videomuzda kayıt cihazını ilk çalıştırdığınızda dikkat etmeniz gereken ana noktalara bakacağız. Rahat bir kurulum için TRASSIR Client yazılımını kullanacağız. Bu yazılımı web sitemizden veya video açıklamasındaki bağlantıdan indirebilirsiniz. İstemciyi sunucuya bağlama. Her şeyden önce, istemci ayarlarına gitmenizi ve kayıt cihazınızla bağlantı kurmanızı öneririz. Bunu yapmak için ekranın üst kısmındaki simgeye tıklayarak ana kontrol panelini açmanız gerekir. Bunu, kontrol tuşunu basılı tutarak ve mouse'u ekranın üst kenarına getirerek de yapabilirsiniz. Ana kontrol panelini gizlemek için simgeye tıklayın veya mouse'u ekranın alt kısmına getirin. Kullanıcı listesinin bulunduğu pencerede admin'i seçin ve tamamı tıklayın, varsayılan ayarlarda şifre yoktur. Ayarlara tıklayın. Sonra ağa gidin. Ekle. Pencerenin sağ tarafında, yerel ağda otomatik olarak bulunan sunucuların yanı sıra TRASSIR Cloud'a bağlı sunucuların listesini içeren bir tablo görüntülenir. TRASSIR Cloud'da bulunan bağlı sunucular bir kalkan simgesiyle vurgulanmıştır. Tablo şu ayrıntıları gösterir: sunucu adı, IP adresi, kontrol, bağlantı ve video aktarım bağlantı noktaları hakkında bilgiler ve yazılım sürümü. Sunucuya bağlanmak için ayarlar pencerenin alt kısmında bulunur. Bunları doldurmak için, mevcut olanlar listesinden bağlı sunucuyu seçin ve üzerine tıklayın. Bağlı sunucu listede yoksa, ayarlarını manuel olarak girebilirsiniz. Kayıt cihazının varsayılan IP adresi 192.168.13.37, oturum açma yöneticisi ve parolası 12345'tir. Sunucuyu seçtikten sonra, sağ alt köşedeki SSL sertifikasını ekleye tıklayın ve onaylayın. İşlem tamamlandı. Şimdi kayıt cihazına bağlıyız. En üstteki öğeyi kullanarak TRASSIR sunucumuzu seçelim. Şimdi sadece kayıt cihazı ile ilişkili ayarları görüyoruz. A. IP adresini statik olarak değiştirelim. Hızlı gezinme için ana bilgisayar adını, sunucu adı da değiştirebilirsiniz. Birden fazla kayıt cihazınız varsa, hangi kayıt cihazına baktığınızı anlamanızı sağlayan özel bir isim vermek her zaman daha uygundur. Diyelim ki farklı şehirlerde iki kayıt şirketim var, varsayılan olarak, her ikisinin de adı Trassir'dir. Kayıt şirketlerinin adlarını, kuruldukları şehirlerin onuruna değiştireceğim, örneğin Moskova, Krasnodar. Sunucu ayarları ağ arayüzlerine gidin. Sağda mevcut ağ arayüzlerini görüyoruz ve yapılandırma anahtarını kullanarak ağ ayarlarını manuel olarak yapılandırabiliriz. Ve Change tuşu ile kaydedicinin adını değiştirebiliriz. Sunucu adını değiştirdikten sonra yeniden başlayacaktır. Hazır. IP cihazları. Kayıt cihazına kamera eklemek için IP cihazlarına gitmeniz gerekir. Pencerenin sağ tarafında, üreticiye göre sıralanmış, bulunan IP cihazlarının bir listesini göreceksiniz. Sisteme cihaz eklemek için ihtiyacınız olan satırda ekleye tıklayın.
Alternatif olarak, aynı isimli düğmeyi kullanarak manuel olarak bir IP cihazı ekleyebilirsiniz. Listeden bir model seçin. Manuel olarak ekleyin. Gerekirse, kamera üreticileri ve modelleri listesini daraltmak için hızlı aramayı kullanabilir veya aramayı başlata tıklayıp bulunan cihazlar listesinden ihtiyacınız olan cihazı seçebilirsiniz. Listenin en altında ONVIF, ONVIF Multichannel, MJPEG, RTSP protokolü üzerinden kamera ekleme veya medya dosyası ekleme seçeneği de bulunmaktadır. Sisteme bir cihaz ekledikten sonra, onu yapılandırabilirsiniz, video verilerini kaydetmek için modu ve parametreleri belirtin. Çözünürlük, kodek, GOP, FPS, bit hızı ve benzeri. Ayrıca kamerada mikrofon varsa bu menüden sesi aktif hale getirebilir, alarm giriş, çıkışlarının kontrolünü sağlayabilirsiniz. Kameranın bir PTZ işlevi varsa, Kanal 1'i kontrol eden parametreyi kullanarak PTZ kullanımını etkinleştirebilirsiniz. Video parametrelerini yapılandırmak için kanal ayarlarına gidin ve arayüzlerin sağ tarafındaki gelişmiş düğmesine tıklayın. Modüller başlamak için, önce ihtiyacınız olan modülün video kartı ayarlarında etkinleştirildiğinden emin olun. Bunu yapmak için, cihazlar menüsünde modüller analizler seçeneğine gidin ve video kartına tıklayın. Açılan menüde ihtiyacınız olan analitik modülünün yanındaki onay kutusunu tıklayın. Şu anda kullanmayı planlamadığınız bir modül varsa, onay kutusunun işaretini kaldırabilirsiniz. Ayarları değiştirdikten sonra, ayarları uygulamanız ve sunucunun yeniden başlatılmasını beklemeniz gerekir. Artık hazırsınız. ActivePose, AutoTrassir, Neuro Detector, Face Recognition ve ACS gibi bazı analitik modüllerinin ayarlarının bir kısmı modüller bölümünde bulunur. Her modülün talimatlarına göre ana ayarlara geçmeden önce buraya bakmanızı öneririz. Ana analitik ayarlarına erişmek için, istenen kanalı açmanız ve program dedektörleri bölümünde uygun modülün onay kutusunu tıklamanız ve ardından modül ayarları düğmesini kullanarak ayarlara gitmeniz gerekir. Modülü yapılandırma hakkında daha fazla bilgiyi yardım bölümünde veya çevrimiçi yönetici kılavuzumuzda bulabilirsiniz, bağlantı video açıklamasında olacaktır. Raporlar ve bildirimler oluşturmak ve kullanıcı eylemlerini otomatikleştirmek için birçok modülle birlikte komut dosyaları da kullanılır. Bunu yapmak için otomasyon bölümüne gidin, ekranın altından yeni komut dosyasını seçin. Dosyadan örnek yükleyin ve bir script dosyası seçin. Operatör arayüzü. Operatör arayüzünün ana özelliklerine bakalım. Operatör arayüzüne erişmek için ana kontrol panelini açmanız gerekir. Bilgisayarın sistemine birkaç monitör bağlıysa, arayüzü gizlemek, görüntülemek için birkaç simge olacaktır, her monitörün kendi arayüzü vardır. Görüntülemek için monitör görüntüsüne tıklamanız gerekir. Tekrar tıklamak video monitör arayüzünü gizleyecektir. Video izleme modunda, ana simgeler kümesini içeren bir menü görebiliriz. Her birine daha ayrıntılı olarak bakalım. Video monitörünün TRASSIR Cloud olay moduna geçirilmesi ve geri alınması.
Video monitörünü arşiv görüntüleme moduna geçirme ve geri alma. Olay günlüğünü görüntüleyin veya gizleyin. Ekranın sol tarafında aşağıdaki bilgileri sağlayan olay günlüğü bölümü görüntülenir: video gözetim sistemindeki servis olayları, IP cihazı olayları, kamera hareket algılama gibi kanal olayları, hareket algılandı ve hareket durduruldu. Analiz modülü etkinlikleri. Olay günlüğü iki modda görüntülenir, görsel ve metin. Aralarındaki fark, görsel modda olayların, mouse tekerleği kullanılarak gezinilebilen ve yeniden ölçeklenebilen etkileşimli bir zaman çizelgesinde görüntülenmesidir. Metin modunda, olaylar gerçekleştikçe sırayla görüntülenir. Görsel modun aksine, filtre bölümünde boşluk yoktur, hiçbir olayın meydana gelmediği zaman aralıkları. Olay günlüğünde, istediğiniz olayları vurgulayabilir veya gün başına gibi önceden ayarlanmış zaman aralıklarını kullanarak veri tabanında istediğiniz olayı arayabilirsiniz. Saat ve tarih aralığını manuel olarak girerek belirli bir saati de arayabilirsiniz. Bu olaylar CSV formatında dışa aktarılabilir ve video arşivinde belirtilen olaya gidebilir ve bu olayın gerçekleştiği anın video kaydını mouse'u sağ tuşuyla tıklayarak izleyebilirsiniz. Nesneyi görüntüleme veya gizleme. Operatörün çalıştığı her şey, kameralar, erişim kontrol cihazları ve benzeri, bir nesne olarak uygulanır. Her nesnenin kendi türü ve özellikleri vardır ve ayrıca çeşitli sistem olaylarına katılır. Nesne ağacı, video gözetim sisteminde farklı görevler için kullanılan nesnelerin hiyerarşik bir yapısıdır. Örneğin, ekrandaki nesne ağacını kullanarak çeşitli cihazları kompakt bir şekilde görüntüleyebilir ve durumlarını görebilirsiniz. İlave fonksiyonlar. Haritaya gitmenize, ekran görüntülerini yönetmenize, ActivePOS uzman modunu etkinleştirmenize veya özel bir işlevi etkinleştirmenize, bir kuralı veya komut dosyasını etkinleştirin, izin verir. Video monitörünün bağlı modüllerle çalışacak şekilde değiştirilmesi, örneğin, TRASSIR ACS raporları. Şablon düzenleyici. Yeni bir tasarım şablonu oluşturun. Oluşturulduğunda, tüm boş alanı kaplayan yeni bir pencere göreceksiniz. Ortada, arayüz öğesini buraya sürükleyin, diyecektir. Tüm tasarım özelleştirme eylemleri, seçili menü öğeleri farenizle sürüklenerek gerçekleştirilir. Arayüz öğesinin yerleştirileceği bölge mavi renkle vurgulanır. Aşağıda, herhangi bir karmaşıklık veya konfigürasyonda şablonlar oluşturmanıza yardımcı olacak yapısal öğeler bulacaksınız. Kanal listesini görüntüleyin veya gizleyin. Kanal listesi ekranın sağ tarafında görüntülenir. Varsayılan olarak, kanallar alfabetik sırayla görüntülenir, ancak bunu, mouse ile sola tıklayarak istediğiniz konuma kanalı sürükleyerek değiştirebilirsiniz. Mouse ile kanala sol tıklarsanız, ana alanın tüm alanı belirtilen kanaldan gelen video ile kaplanacaktır. Kanal listesi düğmesi kullanılarak gizlenebilir veya görüntülenebilir.
Kanal adını görmek için listenin genişliğini değiştirin. Bunu yapmak için, liste görüntüleme düğmesine tekrar tıklayın veya listeyi mouse ile sürükleyin. 4 ana kanal simgesi türünü vurgulamak isteriz. Kamera simgesindeki yeşil arka plan, bize bir video sinyali olduğunu, hareket olmadığını ve kameranın çalıştığını söyler. Kamera simgesindeki sarı bir arka plan, bize video sinyalinde hareket olduğunu söyler, eğer kanalda bir hareket dedektörü yapılandırılmışsa. Kamera simgesindeki kırmızı bir arka plan, bize bir video sinyali olduğunu ancak arşivin kaydedilmediğini söyler. Kamera simgesindeki mavi bir arka plan bize video sinyali olmadığını, kamera bağlantısında sorunlar olabileceğini söyler. Kamera simgesinde beyaz bir arka plan, kanalın kaybolduğunu gösterir. Arşiv var ama video kayıt ekipmanı yok. Bu kamerayı silmiş olabilirsiniz, ancak arşivi, bir sonraki sabit sürücü üzerine yazma döngüsüne kadar sunucuda kalacaktır. Arşivi görüntüle. Arşive girmenin birkaç yolu vardır. Menüdeki düğmeyi tıklayın. Kamera penceresindeki düğmeye tıklayın. Kanal görüntüsündeki içerik menüsünü açın ve arşivi açı seçin. Seçilen kanaldaki arşivi açmak için sekme kullananlar veya şablonlarda bulunan tüm kanallar için arşivi bir kerede açmak için Ctrl+sekme tuşlarına basın. Sunucu, bağlı cihazlardan gelen iki veri akışını arşive kaydedebilir, ana ve ek, alt akış. Bu, arşivi açarken hangi veri akışını görüntülemek istediğinizi belirlediğiniz anlamına gelir. Açılmasını istediğiniz arşiv varyantını seçmek için, görüntüye veya arşiv simgesine sağ tıklayarak bağlam menüsünde seçin, sunucu adı, üzerindeki arşiv, belirtilen sunucuda saklanan arşivin açılacağı anlamına gelir. Sunucu adı, üzerinde arşiv, alt akış tercih edilir, belirtilen sunucuda alt akış görüntüleme modunda saklanan arşivin açılacağı anlamına gelir. Bu özellik, ağ üzerindeki trafiği azaltmanıza olanak tanır ve operatörün iş yeri CPU'su üzerindeki yükü azaltır. Cihazdaki arşiv, doğrudan cihazın dahili depolama biriminde, flash kart veya HDD, SSD disk depolanan arşivin açılacağı anlamına gelir. Zaman çizelgesi, arşivdeki bir video kaydının varlığını yansıtır. Arşiv kaydının türünü rengine göre belirleyebilirsiniz, kalıcı kayıt veya dedektör kaydı. Dedektör kaydını kullanırken, çerçevedeki hareketin varlığını ve yoğunluğunu yargılamak için ölçek renklendirme derecesi kullanılabilir. Renk ne kadar kırmızıysa, çerçevede o kadar fazla hareket vardı. Zaman çizelgesi şunları yapmanızı sağlar: ölçekte istenen konuma tıklayarak mavi oynatma işaretçisinin mevcut konumunu seçilen arşiv parçasına taşıyın. Zaman ölçeğini ileri veya geri ayarlamak için, fare işaretçisini simgesi görünene kadar zaman ölçeği üzerinde hareket ettirin, sol tıklayın ve bırakmadan zaman ölçeğini ileri veya geri sürükleyin. Mouse'u kullanarak zaman ölçeğinin boyutunu değiştirebilirsiniz.
İmleci arşiv zaman çizelgesinde hareket ettirirken, video oynatmanın başlangıcını daha doğru bir şekilde belirlemenize yardımcı olmak için arşivden kare ön izlemeleri görüntülenecektir. Ölçeğin boyutunda önemli bir azalma olması durumunda, istenen parçayı ararken imleci ölçeğin üzerinde bir saniye basılı tutun ve daha büyük boyutta ek bir ölçek görünecektir. Mavi renkli bir ölçek, arşivin bu süre boyunca sürekli olarak kaydedildiğini gösterir. Standart kontrol düğmelerini kullanarak, parçaları arşivlemek için oynatabilir, durdurabilir veya atlayabilirsiniz. Parçanın oynatma hızını değiştirmek de mümkündür. Arşiv oynatma modunu, bir hızlandırılmış gibi birkaç arşiv parçasını üst üste bindiren multi-search işlevini kullanarak da seçebilirsiniz. Daha fazla detayı kullanım kılavuzumuzda bulabilir veya teknik koçlarımızla eğitim almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. İlginiz için teşekkürler.